Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bilgi Sarmal'ın Problemler T Y T Soru Bankası'nı birlikte inceleyeceğiz. İlk önce kapağında yazan şöyle yazıları göstereyim. Çoğu sınavla uyumlu olduğunu yazıyor. Başlayalım. İlk önce kitabın içeriğinden bahsedeyim. Konu konu başlıyor. Daha sonra da otuz beş tane denemeyle devam ediyor kitap. Bu şekilde özet bilgileri, gerekli olan formülleri vesaire vermiş. Daha sonra çözümlü sorularla konuya başlamış. Daha sonra çözümlü sorular devam ediyor. Yeni nesil soruları da görebilirsiniz zaten. Çözümleriyle birlikte. Çözümleri de gayet yeterli. Daha sonra konuyla ilgili bir test. Cevap anahtarı burada. Kitabın yanılmıyorsam zaten aynen çözümü de Bilgi Sarmal uygulamasında mevcut. Daha sonra konular yine aynı formatta devam ediyor. Konuyla ilgili bilgi ve çözümlü sorular ve daha sonra da teste geçecek. Böyle yeni nesil soruları zaten görebiliyorsunuz. Her konuda mevcut böyle sorular. Gelişmeniz için bence ideal bir kitap. Düzeyi ise orta düzey. Çok zor değil. Çok kolay da değil. Şu şekilde soruları bir göstereyim. Yani direkt bu kitabı alıp da başlayabilirsiniz. Tabii ki konu anlatımda eksiğiniz varsa konuyu dinleyip daha sonra buradan çözümlü sorularla pekiştirip bu testleri çözebilirsiniz. Aynı şekilde devam ediyor konular. Şöyle denemeye geçeyim. Tüm konular bu şekilde devam ettikten sonra simülasyon denemelerine geçiyoruz. Burada on sorudan oluşan kendinize günlük bir tane yapabileceğiniz, hem sizi sorulardan uzak tutmaz, hem aşırı vaktinizi alıp sizi sıkmaz. Sorular da gözünüzü korkutmasın. Tabii ki konuyu çalışıp uğraşırsanız çıkabilen sorular. Cevap anahtarı zaten orada. Ve bu şekilde devam ediyor.
Ve bitiyor. Etiket fiyatı da yirmi dokuz lira. Artık indirimde ne kadar gelir? yirmi yirmi beş arası bir şey olur herhalde. Tam bilmiyorum. Güncel fiyatı değişmiş de olabilir. Almak isteyenler zaten internetten vesaire bakabilir. Kitap genel olarak bu şekilde. Ben kullandım, öneriyorum. Orta seviyede ideal bir kitap. Eğer videom yararlı olduysa aşağıdan like atabilirsiniz. Kanalı beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.